Son dakika haberiyle yayınımızı durduruyoruz. Bodrum yolcusu kalmasın. Muhteşem fırsatlarla Bodrum'da sizin de bir yazlığınız olsun. Ege'nin incisi Bodrum. Bodrumlu olmanın şimdi tam zamanı. %0 faiz, kefil yok, kredi yok. Hemen evine taşın. 75 bin eurodan başlayan fiyatlarla evleri Bodrum'da.
Bodrum muhteşem fırsat sevgili izleyiciler. Hemen taşın, 60 ay vade %0 faizle sizleri Bodrum'da bitmiş projede ev sahibi yapıyoruz. Kefil yok, kredi yok, banko yok, aracılar yok ama muhteşem bir projede ev sahibi olma imkanı var. Bodrum yolcusu kalmasın diyorsanız bu projeyi kaçırmayın sevgili izleyiciler.
Ege'nin incisi, tatilin başkenti Bodrum. Bodrum yolcusu kalmasın.
Sevgili izleyiciler, Bodrum'dayız. Muhteşem bir hava, inanılmaz manzara. Hepinizi Bodrum'a davet etmiştik biliyorsunuz. 60 ay vade %0 faiz demiştik ve tam 1700 bitmiş evde, dairede ve villada sizleri yaşam bekliyordu. Artık sınırlı sayıda izleyicimiz ev sahibi olacak. Bütün DM Bodrum evleri burada mısınız? Yoklama yapıyorum. Hepimizi Bodrum'a davet ettiler. Ben Duygu Meltem Yalçınköy Bodrum'dayım ama Sakine Altay yanımda. Sevgili Mia burada, Aslı burada, Serdar, diğer yakışıklılara dönüyorum. Ali yanımda, Mehmet yanımda. Hepsi anormal dinamikler. İzleyicilerimiz bütün DM Bodrum Evleri ekibine aşık çünkü muhteşem anlar yaşadılar. Geldiler, tapularını aldılar, evlerini aldılar. Sakine Altay, ne yaptınız izleyicilerimiz?
Bodrum yolcusu kalmasın dedik ve onlarla burada tanıştık, gönüllerini kazandık, onları ev sahibi yaptık, tapularını devrettik. Artık biz bir aileyiz.
Biz bir aileyiz ama sevgili Sakine, o kadar güzel lansman konuştuk ki artık son 2 hafta diyoruz, sınırlı sayıda dairemiz kaldığını biliyorum. Hemen taşın, 60 ayda öde %0 faiz. Muhteşem bir avantajdı bu ve bakın sevgili izleyiciler, Samet gelmeni istiyorum yanıma doğru. Sevgili kameramanım size öyle bir manzara gösterecek ki sevgili izleyiciler ve Samet'i bekliyorum yanıma doğru. Sakine'den de projenin detaylarını istiyorum aynı anda.
Projemiz gerçekten cennetten sanki alınmış bir parça. Muhteşem adalar, deniz manzarası, muhteşem bir golf sahası, muhteşem bir orman havası ve göl manzarasıyla 1700 ev, 128 kişilik bir ekip hizmetinize hazır. Ve burası Bodrum, burası Adabükü Koyu. 60 ay vade %0 faiz, banka yok, kefil yok.
Ve şu çok önemli, aracı yok, hiç kimse yok. Sadece geliyorsunuz, bizimle tanışıyorsunuz ve bizim ekibimizle tanışıyorsunuz. Hizmetlerimizi görüyorsunuz, önce yaşıyorsunuz, sonra alıyorsunuz.
Sevgili izleyiciler, bakın şu anda suyun içindeyim. Ayaklarım suyun içinde ama sevgili kameramanım size şu anda manzaramızı gösteriyor ve o kadar muhteşem bir manzara var ki hangi evi alırsak alalım hiçbir şekilde konumu fark etmeyecek. Çünkü muhteşem sosyal tesislere, bu avantajlara hepsine sahip olacağız. Özel iskele plajımız var mı? Teleferik hazır mı? Hemen Mia'ya dönüyorum. Hemen şöyle dönelim çocuklar kameraya doğru. Sevgili DMY Bodrum Evleri ekibi. Evet Mia, sana veriyorum mikrofonu hayatım. Neden Bodrum'lu olalım?
Öncelikle geçen sefer de söylediğim gibi buradaki olan muhteşem pozitif enerjiden dolayı hepiniz Bodrumlu olmanızı istiyorum. Ayrıca burası tamamen doğanın içerisinde bir proje. Deniz, göl ve orman arasında kocaman kocaman bir proje ve 7'den 77'ye kadar herkese hitap edecek sosyal aktivitelerimiz bulunmaktadır.
Sevgili izleyiciler, Mia'yı duydunuz. Öbür yakışıklıya dönüyorum. Ali, Ali bana bak yakışıklı. Bak sevgili izleyicilerimiz, güzel kardeşlerim onlar benim, muhteşem bir ekipler ama 60 ay vade sıfır faiz tamamen bitmiş bir projede Bodrum Adabükü koyunda olacağız. Ali'den bir davet alalım bakalım, neden Bodrum'lu olmalıyız?
Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir projedeyiz. Türkiye'nin en büyük sosyal tesisli projesi. Herkesi davet ediyoruz buraya. Kesinlikle kaliteli yaşam herkesin hakkıdır. Herkesi Bodrum'a davet ediyoruz.
Röportajımda güzel kızlarımızdan biri Aslı demişti ki Bodrum'da aşk başkadır. Ve büyük çığlık almıştı bizlerden. Hala aşka davet var mı Aslı?
Bence ben davet etmeyeyim, şu karşıdaki ada manzarası ve tüm şu deniz manzarası sizi zaten davet ediyor buraya. Kesinlikle çok şey kaçırıyorsunuz. Siz daha hala Bodrum'da olmadınız mı? <laughs>
Sevgili izleyiciler, hemen taşın 60 ayda öde diyeceğiz. Muhteşem sosyal tesisler ama içimizde çok çok başarılı bir yakışıklı, karizmatik bir beyefendi daha var, Mehmet Altay. Aylardır izleyicilerimize yapmadığını bırakmadı. Hepsi çok seviyorlar. Halbuki geçen yayında da sataşmıştım. Hiç yakışıklı değil ama bugün sakallar, bıyıklar kesilmiş, çok yakışıklı görünüyor. Sevgili Mehmetciğim, izleyicilerimizle muhteşem duygular yaşıyorsun. Nedir bu Bodrum'un büyüsü? Nasıl ev sahibi yaptın tüm izleyicilerimizi?
Mia'nın dediği gibi pozitif enerji, eğlencesi muhteşem. Zaten Bodrum'u herkes biliyor. Eğlencesi muhteşem, arkadaşlık, dostluk muhteşem. Herkesi bekliyoruz. Bu ekiple tanışılması lazım. Türkiye'nin en iyi projesi. Yani üstüne konuşmanın bir anlamı yok artık. <laughs>
Serdar'a geliyorum. Sevgili Serdar, senden alalım, neden Bodrum'da oluyor?
Duygu ablacığım, daha önce de söyledik. Burayı anlatmak kelimelerle yetmez. Çok güzel bir proje. Biz burada bir aileyiz. Ailemiz çok biz aileye ihtiyacımız var ve bütün insanları buraya davet ediyoruz. Herkes de Bodrum olsun. Evet ablacığım.
Yüzlerce ailemiz Bodrum'da oldu. Sınırlı sayıda aile için son şansları Sakine'den dinlemek istiyorum. Neye sahip oluyoruz? Biz mikrofonu sana vereyim, seni de kameraya doğru çevireyim.
Öncelikle çok güzel bir aileniz oluyor burada ve yazın ya da kışın tatile ya da dinlenmeye gelmek için can atıyorsunuz. Çünkü burada her şey var. 7'den 77'ye, bebeğimizden çocuğumuza, anne babamıza, genç çocuklarımıza, dedemize, ninemize yapabileceğimiz her şey var. Yoga alanlarımız, yürüyüş alanlarımız, teleferikle özel iskele plajına inme imkanımız, gece saat 11'den sonra diskoteye dönen özel iskele plajımız, hamamlarımız, saunalarımız ki bundan birkaçar tane var. Olimpik havuzlarımız, aqua parklarımız, kapalı yüzme havuzlarımız dörder tane, içten ısıtmalı yer satrancımız, mini golf alanlarımız. Anlat anlat bitiremiyoruz. Akşamleyin gitar gecelerimiz, kamp ateşlerimiz ve gelin yaşayın lütfen. Çünkü burada anlatmadıklarımızı da size yaşatıyoruz.
Tüm bu saydığım bu güzellikler, çok büyük çığlık istiyorum sevgili ekibimden. 10.000 euro peşin hemen taşın. 60 ayda öde, onaylıyor musunuz? Bir çığlık. <laughs> Sevgili izleyiciler, Bodrum'da yeni ev sahiplerimizi bekliyoruz. Ben bu manzarayı hak ediyorum. Ben artık ev sahibi olmayı hak ediyorum. Havaalanına indikten 10 dakika sonra rüyam gerçek oluyor ve Bodrum'da bir evim oluyor diyeceksin. Diyorsanız beni çok sıkı izlemenizi istiyorum. Çünkü o kadar güzel bir ekip sizi karşılayacak ki. Mahmut neredesin? Çok zor bir röportaj oluyor değil mi sevgili Sakin?
Evet, çok zor.
Nasıl sıkılıyorum, nasıl üzülüyorum. Sevgili Vatan Şaşmaz da yanımda yok. Hava atayım sevgili partnerim için ama sevgili izleyiciler, bakın bu proje bitmiş bir ev ve 60 ay vadeyle bize sunuluyor. Eğer biz burayı 60 ay vade sıfır faizle almasaydık, yurt dışında yaşıyorsunuz biliyorum ve sizler kredi almakta zorlanıyorsunuz. Ola ki diyelim ki aldınız ve banka kredisiyle aldığınız bir evde dosya masrafları, kredi ödemeleri 60 ay vade en az %30 daha fazla ödeme yapmış olacaksınız ama sevgili Bodrum Evleri bunu ne yaptı? Yıktı. Ne yaptı? 60 ay vade.
60 ay vade %0 faiz. Banka yok, kefil yok, aracı yok. Geliyorsunuz ve Bodrum'da artık bir eviniz oluyor. Çünkü 10.000 euro peşin ev senin.
Sevgili izleyiciler, gerçekten ekibin renkliliğini görüyorsunuz ama sevgili Mia, biraz daire tiplerinden bahseder misin izleyicilerimize?
1700 daireden inanın ki Duygu Hanım 200 tane, en az 200 tane çeşitimiz var. 1+1 dairelerimizden başlayarak 2+1 pasta dilim dairelerimiz, villalarımız, ultra VIP villalarımız, ayrıca şömineli villalarımız da bulunmaktadır. Tamamen izleyicilerimizin zevkine bağlı. Nasıl bir evde yaşamak isterlerse.
Nasıl 10.000 euro peşin 60 ay vade?
Anahtar senin, tapu teslim hazır.
Sevgili izleyiciler, bakın artık bir yazlık proje olmaktan çıkıyor Bodrum evleri. Yaz kış yaşayabileceğimiz deniz suyunun ısıtılmasıyla oluşturulan özel termal havuzlar da önümüzdeki sezonda bizleri yakalamış oluyor. Şubat tatilinde, kışın ne zaman istiyorsak yaz kış Bodrum'lu olacağız ama biz havaalanına indik, geldik. Aradım, dedim ki Mia'cığım ben geliyorum, sevgili Aslı ben geliyorum, Viktor, bütün ekip burada, Mahmut, Mehmet, Ali, Serdar var mı unuttum, tüm ekibim yanımda. Nasıl ev sahibi olacaklar? İzleyicilerimizle nasıl irtibat kuruyoruz?
Havalimanından kendilerini karşılıyoruz. Akabinde projelerimizde ağırlıyoruz. Önce tesis turu, daha sonra ev seçimi ve sonra tapu teslimi. Ve bütün bu süreç için sadece 2 güne ihtiyacımız var. Eğer çok yoğunsak 2 güne hak ediyoruz. Çünkü Bodrum'da bir evimiz olacak ve zaten 2 gün sonrasında aramıza katıldıkları için
Gelenler dönmüyor değil mi sevgili izleyiciler? Burada çok iddialı olduğumuz bir şey var. Gelirken çok mutlu geleceksiniz ama giderken çok hüzünleneceksiniz. Bu muhteşem manzarayı bırakmak istemeyeceksiniz. Muhteşem sosyal tesislerden ayrılmak istemeyeceksiniz ama her şeyden önemlisi gördüğünüz pırıl pırıl genç dinamik ekibimizden ayrılmak istemeyeceksiniz. Bir tek belki Mehmet'ten ayrılmak isteyebilirsiniz.
Şimdi proje tamamen bitmiş. Herhangi bir yapı çalışması yok. Burada aslında evden çok Sakine Hanım'ın anlattığı sosyal tesisler çok önemli. Bütün yani hangi konumda ev alırsanız alın bütün sosyal tesislerden ücretsiz yararlanıyorsunuz.
Sevgili izleyiciler, sadece satılıkları konuşmak istemiyorum. Çünkü ekibimizde bir de yatırımcılar için, ev alan izleyicilerimiz için bir kiralama sistemi de söz konusu. Burada sözü Serdar'a vermek istiyorum.
Tabii güzel bir sistem yapmış olduk. Maksadımız bütün ev sahiplerimizi mutlu etmek. Bu bizim asli görevimiz ve biz bunun için bir çalışma yapıyoruz. Şu anda dünya pazarına açılmış durumdayız ve rengi, cinsi, ölçüsü olmayan bütün insanları, bütün ulusları buraya bekliyoruz. Biz her konuda onları memnun edeceğiz, mutlu edeceğiz. Kendimize çok güveniyoruz.
Bir tane daha yakışıklımız vardır ekipte. Sevgili Viktor geldi. Peki Viktor, şimdi benim için ödeme kolaylıklarını söylemeni istiyorum izleyicilerimiz için. 100 bin euroluk bir ev almaya karar verdim. 10 bin euro peşinat verdikten sonra ne gibi kolaylıklar sağlayacağız izleyicilerimize?
Tabii ki bunu belirttiğimiz gibi 60 ay vadeye bölebiliyoruz. Tabii tabii tabii. Her zaman, her zaman. Ayrıca eğer <clears throat> bu şekilde olmazsa tabii ara ödemelerle de bütün ödemelerini 5 yılda tamamlayabiliyor.
Bunu şöyle açıklayabilir miyiz sevgili Sakineciğim? Kişiye özel ödeme seçenekleri. Ben geldim, bayıldım, şu daire istiyorum diyen her izleyicimiz 60 ay belki kişiye özel ödemeyle daha opsiyonel ödemeler yapabilecekler mi?
yapıyoruz.
<laughs> Sevgili izleyiciler, bakın hizmete sınır yoktur derler ya, sizleri gerçekten Bodrum'lu yapmaya son derece kararlıyız. Tamamen bitmiş bir proje. Hiçbir riskimiz yok ama dev bir tesiste ev sahibi olma şansımız var. Bodrum dünya markasıydı. Hepimizin hayaliydi. Kim istemez ki Bodrum'da ev sahibi olmayı ama dünyanın bir ucundan komşularla bir araya gelebileceğiniz, bütün sosyal aktiviteleri yaz kış yaşayabileceğiniz muhteşem bir projenin sahibi oluyorsunuz. Ali'cim, dövüşelim mi biraz? <laughs> Sevgili izleyiciler, hemen hemen didişelim. Güzel güzel ödeme seçenekleri var mı? Sevgili Sakin Altay, Mehmet Altay, Ali Altay. Çok tehlikeli bir üçlü bu var ya. Aman yarabbim. Dalton kardeşler gibi oldu söyleyince. Nakitte güzel bir indirim istiyorum. Şöyle güzel bir indirim değil, suya atlayayım. <laughs>
Nakitte Sakine Hanım'a bakmadan %10 indirimi ben onaylıyorum.
Altay %10 mudur, var mıdır daha opsiyon?
%10 indirimimiz devam ediyor peşinde. 60 ay vade %0 faiz. Kampanyamız çok değerli ama projemiz en değerlisi Türkiye'de. O yüzden herkesi bekliyoruz. İnanın bu fırsat kaçmaz.
İzleyicilerimizin en çok hangi sosyal aktiviteleri sevdiğini, Bodrum'un en çok hangi özelliğinde büyülendiğini senden öğrenmek istiyorum.
Bu kadar renkli bir projede insan her rengin tadına bakmak istiyor. Dilerseniz kapalı yüzme havuzlarımızın tadını çıkarın. Spalarımızda, masaj odalarımızda, dinlenme odalarımızda, saunalarımızda, fitness alanlarımızda vücudunuzu rahatlatın. Akabinde açık hava sporları devreye gidiyor. Tenis, voleybol, futbol, basketbol ve burada golf oynuyoruz. Burada bilardo var, burada tenis var, burada langırt var ki bugün yaptık değil mi Duygu Hanım? Özel iskele plajımız, teleferikle iniyoruz, partilerimiz, eğlencelerimiz ya da yoga yapabilirsiniz. İstediğiniz her şey var. Çünkü çocuklarınız burada çok eğitimli aynı zamanda yetişiyorlar. Çok dolu dolu bir tatil geçiriyorlar. Sizler de aynı şekilde. Yani dinleniyorsunuz, eğleniyorsunuz ve inanın kahkahalarla bir dönem sizi bekliyor.
Son bir dakika, bütün ekibimden çığlık istiyorum. 1, 75 bin eurodan başlayan fiyatlar onaylıyor musunuz? Onaylıyoruz. 60 ay vade. Onaylıyoruz. Sıfır faiz. Onaylıyoruz. Mangal, pasta, börek. Onaylıyoruz. <laughs> Sevgili izleyiciler, Bodrum yolcusu kalmasın diyoruz. Hepinizi Bodrum'a bekliyoruz. Hemen taşın 60 ayda öde. İşte muhteşem manzarasıyla Bodrum sizleri bekliyor.
Bodrum yolcusu kalmasın. Muhteşem fırsatlarla Bodrum'da sizin de bir yazlığınız olsun.
Bodrum evlerinden muhteşem fırsat sevgili izleyiciler. Hemen taşın 60 ay vade %0 faizle sizleri Bodrum'da bitmiş projede ev sahibi yapıyoruz. Kefil yok, kredi yok, banko yok, aracılar yok ama muhteşem bir projede ev sahibi olma imkanı var. Bodrum yolcusu kalmasın diyorsanız bu projeyi kaçırmayın sevgili izleyiciler.
Bodrum yolcusu kalmasın.